Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Aslan burçlarını ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşları Haziran iki bin yirmi birde neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapacağız. Sevgili arkadaşlar, iş hayatınız çok güzel çıktı ama ilk kart şeytan kartı çıkınca bir eyvah dedim. Ama sonrasında destenin en iyi kartı ve ikinci en iyi kartı çıktı. Ve zaten gayet güzel. Para üçlüsü ve Azize kartı. Sevgili arkadaşlar, bu ay anne ile alakalı mevzular ortaya gelebilir. Annenizle vakit geçirebilirsiniz ya da onunla ilgilenmeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar. Ama herhangi olumsuz e, sağlık ya da herhangi bir sıkıntıyla değil, gerçekten e, bir araya gelip güzel vakit geçirme olarak çıktı. Ve sevdiğiniz bu aynı zamanda ablanız olur, teyzeniz olur, anne olarak gördüğünüz bir e, kadını gösterir bu. Aynı zamanda beyler eşinizi de simgeler. Bazılarınız için böyle çıktı ve e, para üçlüsü ise bu ay sevgili arkadaşlar güzel bir şeyleri ortaya koyacağınızı, emek verdiğiniz, daha önceden de emek verdiğiniz bir şeylerin sonucunu bu ay almaya başlayacağınızı ve gerçekten takdir edileceğinizi, övüleceğinizi ve yaptığınız, ortaya koyduğunuz işlerin örnek gösterileceğini de bilin sevgili arkadaşlar. Güzel belirleyici kartlarınız çok güzel çıktı ama zaten şimdi iş hayatınıza geleyim. Bir kere belirleyici kartınız güneş kartı sevgili arkadaşlar. Ee, güneş aynı zamanda Aslan Burcu'nun da simgesidir zaten. Ee, kendi kartınız çıktı ve gerçekten güneş gibi parlayacağınız çok e, güzel bir iş e, hayatı. Bu eğitim de olur. Aynı zamanda evle alakalı yapmak istediğiniz değişimler varsa bunlarla da alakalı güzel gelişmelerin olacağını müjdeler bu kart bize. Dünya kartı zaten destenin en iyi kartıdır. Artık bir şeyleri tamamladığınızı ve başarının sizden yana olduğunu, arada sırada şeytan işe el atsa da biraz gecikmeler yapmaya çalışsa da sevgili arkadaşlar, bu iki güzel kartın yanında şeytanın çıkması hiçbir şey, sadece e, şunu söyler bize: ortaya koyacağınız güzel olumlu başarılarınızla sadece bazı insanlar size kıskançlıkla bakacaklar, sizi kıskanacaklar ve belki de arkanızdan biraz laf söz dedikodu yapmaya çalışacaklar. Ama hiçbir şekilde bunu başaramayacaklar. Çünkü Bu iki kartın olduğu yerde şeytanın hiçbir etkisi yoktur sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir iş hayatı, eğitim ya da evinizle alakalı çok güzel şeyler sizi bekliyor Haziran ayında. Şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar, Haziran ayı sizin ayınız olacak ve devam ettiğimde diğer burçlarda da sizdeki kadar güzel bir kart çıkmazsa Haziran'ın yıldızı sizsiniz diye de başlık atacağım. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Evet sevgili arkadaşlar, gelelim duygusal hayatınıza. Değnek ası çıktı. Çok güzel bir gelişme var. Size doğru çok güzel bir adım atılacak ama e, bu hayatınıza bazılarınız için yeni birinin gireceğini gösterir. Dileğinizle alakalı bazılarınız içinse neyse yapmak istediğiniz dileğinizin gerçekleşeceğini gösterir bu kart. Çünkü duygusal hayatınızda çıktı sevgili arkadaşlar. Çok güzel, kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz bir şey olacak bu ay. Ve siz nasılsınız? Hem kupa dörtlüsü hem para dörtlüsü. Kendinizi ilgisiz, ilgiden yoksun, işte nasıl desem sıkıntılı, tripli, böyle önünüzü görmüyorsunuz. Sadece oturmuşsunuz bir yerlerde canınız sıkkın bir şekilde ama kendinize doğru gelecek olan bu fırsattan haberiniz bile yok sevgili arkadaşlar. Boşu boşuna Haziran ayında kendinizi e, ilgi alakadan yoksun, bir kenara atılmış ya da işte ama kimin umurundayım ki ben tarzında triplere girmeyin. Bunu boşu boşuna yapmayın. Çünkü gerçekten seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ve size doğru çok güzel bir şeyler geliyor. Haziran ayında dileğinizin gerçekleşeceğine şahit olacaksınız ve çok güzel şeyler olacak sevgili arkadaşlar. Peki sağlık, sağlıkta da harika çıktı sevgili arkadaşlar, maşallah diyeceğim. Çünkü büyücü kartı çıktı, kupa şövalyesi çıktı ve joker çıktı. Yani daha ben size ne diyeyim sevgili arkadaşlar. Dışarıda gezip dolaşacağınız, dışarıda vakit bol bol vakit geçirebileceğiniz bir ay sizi bekliyor. Bir şeylerde başı çekeceksiniz arkadaşlar. Bir şeyler yapmak için eğer e, bu bir diyet olur, spor olur, doğayla iç içe bir şeyler başlatmak istersiniz sağlığınıza yönelik ya da e, başka bir şey varsa yapmak istediğiniz dışı görüntü, dış görünümünüzle alakalı bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız bunların hepsi için Haziran ayı çok güzel bir fırsat sunacak size arkadaşlar ve başarmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz bazı mevzuları gerçekten Haziran ayında gerçekleştireceksiniz sağlığınızla alakalı sevgili aslan burçları.
Başka size ne diyeyim? Çok güzel çıktı gerçekten. En güzel şimdiye kadar çıkan açılım Haziran ayı için maşallah sizin oldu sevgili Aslan Burcu ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar. Güneş burcu Aslan olan arkadaşlar lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi ihmal etmeyin. Temmuz ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp görene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.